Herkese merhaba. Evet, dün H P G Basın İrtibat Merkezi'nin açıklaması vardı. Türk Devleti'nin, Türk ordusunun gerilla alanlarına yönelik saldırıları sürüyor. yirmi Mart'tan bu yana saldırıların yoğunlaştığı, özellikle Zap'ta Şehit Delil Batı Zap bölgesi olarak bilinen bölgede şiddetli çalışmaların, yoğun çalışmaların, büyük bir direnişin olduğunu açıkladı. H P G bir bilanço paylaştı. Ayrıca yirmi Mart'ta beş H P G gerillasının şehadete ulaştığını, yaşamını yitirdiğini de açıkladı. yedi Nisan'da da iki H P G gerillasının yaşamını yitirdiği, şehadete ulaştığı açıklanmıştı. Ee, Türk Devleti'nin e, ateşkes pozisyonunda olan gerillaya dönük saldırıları sürüyor. E, bir Mart'ta e, P K K ateşkes ilan etmişti. yirmi yedi Şubat'ta Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum çağrısının ardından hemen gelmişti bu ateşkes ilanı. Ancak bir Mart'tan bu yana Türk Devleti'nin saldırılarını bırakalım e, durmayı e, aksine artmış ve yoğunlaşmış durumda. Ateşkesi e, fırsat bilip e, yıllardır sürdürdüğü P K K'yı bitireceğiz e, hevesiyle, hayaliyle saldırılarını sürdürüyor. E, P K K'de e, e, gerillada, H P G gerillası da e, ateşkes pozisyonunu koruyor. Ancak e, meşru müdafaa kapsamında e, müdahaleler yapıyor. E, birçok yerde e, özellikle Zap'ın orta alanı olarak belirtilen bölgede yoğun ve şiddetli çalışmaların yirmi Mart'tan bu yana devam ettiği belirtiliyor. H P G Basın İrtibat Merkezi tarafından yine bu saldırılarda e, Türk ordusunun kimyasal silah, e, fosfor ve yasaklı patlayıcılar kullandığı e, belirtildi. Açıklamada e, yine e, A K P bu şekilde savaşı tırmandırıyor. Bir yandan çözüm, e, Kürt sorununun demokratik çözümü etrafında tartışmalar sürüyor. Diğer yandan A K P iktidarı savaşı e, tırmandırıyor diyelim. E, bu saldırılar e, e, özellikle Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan bu saldırıları bir sabotaj ve provokasyon olarak değerlendiriyor. E, doğru, e, nitekim daha önce de iki bin on üç iki bin on beş yıllarında çözüm adı altında süreç yürütülmüştü. O dönem bir çatışmasızlık ortamı sağlanmıştı. E, nitekim müzakerelerin ön şartı buydu. Ancak e, bir Ekim'de e, Bahçeli'nin DEM Parti sıralarına giderek başlattığı, yirmi sekiz Aralık'ta e, İmralı heyetinin e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la yaptığı görüşmeyle e, kamuoyunun gündemine e, gelen bir e, çözüm tartışmaları var. E, nitekim yirmi yedi Şubat'ta bunun e, yapılan Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı da bunun ilanı oldu. Ancak e, Türk devleti ve A K P henüz adım atmış değil. Bu saldırılar özellikle bir Mart'tan bu yana ateşkes pozisyonunda olan gerillaya dönük saldırılarda yedi H P G gerillası yaşamını yitirmiş oldu. yedi Nisan'da iki gerilla, yirmi Mart'ta da beş gerillanın yaşamını yitirdiği açıklandı. Toplam bu ateşkes sürecinde yedi H P G'li yaşamını yitirmiş oldu. Bunlar aynı zamanda birer Ceylanpınar, Ceylanpınar provokasyonudur. Nitekim iki bin on üç ile iki bin on beş yılları arasında yürütülen, çözüm adı altında yürütülen sürecin süreç A K P iktidarı tarafından yirmi Temmuz iki bin on beşte Ceylanpınar'da iki polisin yaşamını yitirdiği provokasyon saldırısıyla saldırısını gerekçe yapıp çözüm adı altında yürütülen süreci sonlandırmıştı. Bugün benzer durumlar söz konusu. Bu saldırıların, Türk ordusunun ateşkese rağmen yürüttüğü bu saldırıların provokasyonun birer Suruç ve Gar katliamı olduğunu belirtebiliriz. Yıllardır savaş devam ediyor. Özellikle çöktürme planının devreye konulduğu iki bin on beşten bugüne yoğunluklu, şiddet yoğunluklu bir savaş sürüyor. Ancak bugün Savunma Bakanlığı'ndan ilginç bir açıklama geldi. Ee, Savunma Bakanlığı e, Nurettin Tokyürek adlı askerin yedi Temmuz iki bin yirmi ikide e, yaşamını yitirdiğini bugün Savunma Bakanlığı açıkladı. Bu ismi tanıyoruz. E, açıklama bu nedenle ilginç çünkü e, H P G yedi e, Temmuz iki bin yirmi ikide zaten bunun açıklamasını yapmıştı. E, Nurettin, e, Nurettin Tokyürek ile birlikte Naci Kaygısız'ın e, Gire Amediye'de yaşamını yitirdiğini yedi Temmuz iki bin yirmi iki sonra açıkladı. Bunu da hızlıca bir ekrana getirmek istiyorum. Ne diyor Savunma Bakanlığı? Kahraman silah arkadaşımız yedi Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde şehit olmuştur diyor. Dediğim gibi bu Savunma Bakanlığı sitesinden aldığım bir fotoğraf. Hatta X platformunun linki ile paylaşıyorum şu an sizinle. yedi Temmuz iki bin yirmi ikide yaşamını yitiren asker Nurettin Tokyürek'in ölümü üç yıl sonra açıklanıyor. Dolayısıyla bu, bu durum bir kez daha çatışmasızlık ortamının ne kadar önemli olduğunu herkese göstermiş oluyor.
Yani özgür basın olarak sık sık e, Türkiye'nin bu saldırılarda e, ölümleri gizlediğini e, defalarca ortaya koyduk. Nitekim H P G de sürekli e, yaptığı açıklamalarda e, yaşanan çatışmalarda e, çok sayıda ölümün olduğunu açıklıyordu. Ancak şimdiye kadar e, A K P ve bağlı havuz medyası, özel savaş medyası sürekli bunları gizleme yoluna gidiyordu. İşte e, bugün bir kez daha yapılan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan bu açıklama da bunun kanıtı oldu. Bu nedenle bir an önce çatışmasızlık ortamının sağlanması ve çözüm, demokratik Kürt sorununda demokratik çözümün sağlanabilmesi için, bu sürecin ilerleyebilmesi için bunlar olmazsa olmazdır. Savunma Bakanlığı'nın yaptığı bu açıklamada bir kez daha bunun ne kadar önemli olduğunu ortaya koydu. Ancak Savunma Bakanlığı bugün yaptığı açıklamada silah bırakmayanların hedef olacağı yönünde bir açıklama yaptı ilginç bir şekilde. Bir yandan e, İmralı heyeti e, en son e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmüştü. Olumlu geçtiği e, yönünde mesajlar verilmişti. E, ancak diğer e, birkaç gün sonra Savunma Bakanlığı e, silah bırakmayanlar hedefimizdir diyor. P K K'de e, kongrenin toplanması için e, güvenlik zemininin oluşması ve Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın özgür yaşar ve koş, çalışır koşullarının oluşup e, kongreyi yönetmesi ve yönlendirmesi gerektiğine işaret ediyor. Ancak e, adım atmayan e, Türk devleti adım atmadığı gibi saldırılarını da sürdürüyor. E, dediğim gibi P K K'nın ateşkes ilan ettiği bir Mart'tan bugüne kadar on dört Nisan'a kadar yedi H P G gerillası e, Türk ordusunun saldırılarında yaşamını yitirmiş.